Yepyeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biz yine bir yerlere geldik ama güzel bir yer. Daha önce de gelmiştik. Daha önceki videolarımızda var ama bir daha geldik. Onu sizle paylaşacağız. Neredeyiz acaba? Şöyle bir bakalım. Uzungöl'deyiz. Harika bir doğa manzarası. Geçen videoda belirtmiştim. Burada çok fazla bu şekil otel ve restoranlar var. Ee, kimine göre bunlar kötü. Burayı çirkinleştirdi. Kimine göre de iyi oldu yani burada, çünkü sonuçta buraya geldiğiniz zaman konaklayacağınız yer oluyor. Ve hepsi ahşap, kötü durmuyor bence. Göle bir şey olduğu yok. Göl yine burada. Etrafında güzel e, dükkanlar var. Yemek yerleri var. Kalma yerleri var. Çok harika bir yer.
Evet, şimdi mangal için e, biz böyle dere kenarına geldik. Size göstereyim. Şöyle. Şurada da böyle mangallarımızı yapacağız.
Şimdi burada mangallarımızı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da e, babamın köyüne yani yaylaya çıkacağız. Bakayım anneannem iş peşin. O mu? Al. Kopar. Aa. <laughs> Bu da ablasının bir tanesi. Ablasının aşkı bu, aşkı, her şeyi. Bizim en küçüğümüz. Bir de ortanca kardeşim var. O evli zaten biliyorsunuz. Şimdi annemlerin köyünde buna benzer bir tane ot varmış. Şu sapları soyulup yiyiliyormuş. Bir götüreyim, annem bunu mu diyor. Bir ona baksın. Anne bu mu?
Yani bilmem ki ben anlamam bu otlar. Bu değil.
Özge.
Yok hani öyle ot.
Karpuz şey salata yapılacak.
Ya.
Tamam.
Abla. Bizim orada bir ot var ya bak.
O yiyilmez.
Yok uyumaz ya.
Böyle kalın biraz. Böyle kırıyorsun, böyle soyup da yiyorsun.
Tamam sen de dur. Çerçeve gidiyor bak şimdi yani biliyorum.
Bunlar da ot bulma peşinde. Vallahi annem böyle otları motları çok sever. Çok meraklı. Tabii uzun zamandır da köyüne gidemediği için burada diyor ki o ot bu ot mu? Evet, Barış Bey mangalda.
Ama öyle olmaz.
Mangal başı.
Bekle.
Oldu mu?
Abi bitmedi.
Manzaramız da şu şekil. Biz burayı o kadar çok seviyoruz ki her geldiğimizde e, gelmeye çalışıyoruz. Bu sene de annemlerle geldiğimiz için e, onların da görmesini istedik.
Bekle babana.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Haldüzen Yaylası'na çıktık. Burası babamın köyü. <laughs> Böyle güzel yeşillik, duman yine buralarda da var. Aşağısı panayır yeri gibi. Az önceki introda görmüş olmanız lazım. Yukarıda evler. Böyle orijinal ahşap evler falan da var. Hatta satılıkmış ya. Aa, bak ona bakmak lazım. Böyle bu şekil. Tabi buranın daha yukarısı da var. Yani böyle buradan yol yukarı doğru gidiyor. Hatta buraya çok güzel bir böyle bungalov tatil köyü gibi bir şey yaptılar. Bayağı bir yatırım yaptılar buraya da sonra pandemi falan girdi.
Ben geldim.
Biraz sıkıntıya düştüler. Hoş geldin. Ne haber kanka?
Hoş bulduk. <laughs> İyi canım, senden?
<laughs> İyi, ben de köyümüzü tanıtıyorum. Arkadaşlara köyümüzü tanıtıyorum.
Çok güzel.
Evet. İşte bu bungalovlar yapıldı.
Tabii bu, buralar zenginlerin kaldığı yerler, oteller.
Evet, bizim baktığımız onların kaldığı yer.
Şuradaki işte fakirler.
<laughs> Evet, aşağıda çadırlar çadırlar falan.
Biz o kesime aitiz.
Ama bizim gönlümüz zengin.
Evet.
Evet.
Ama bence çadır daha güzel. Yani ne var? Dört, dört betonun arasında kaldıktan sonra yaylaya çıkmanın ne anlamı var?
Hayatım bir içine girmek lazım ya.
Şimdi mi? Dört duvar beton diyorum ama nasıl bir beton?
Bir içine girmek. Bir de şey, yani bir de şey, e, orada hem rahattır hem manzarası vardır hem balkonu var.
<laughs>
Ayrıca bir de yabani hayvanlar da burada olur.
Olur mu?
Yani çadır seni bunlardan kollamaz.
Hmm. Dışarıda zipline yok da şey yok.
Zıplayın mıplayma da şurada at biniyorlar. Bilmiyorum buradan görünebilir mi bak.
Görünüyor mu? Yakınlaşınca kalite çok düşüyor.
Şey gibi görünüyor. Oyun gibi görünüyor. Atlı oyunlar gibi.
Evet.
Evet. Arkadaşlar biz köye çıktık. Bundan sonra ne yaparız hiç bilmiyoruz. Nereye gideriz hiç bilmiyoruz. Ve kafamıza göre geziyoruz. Çok şükür. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Sonradan yine o zaman görüşürüz. Ben de sallıyorum şu anda, görmüyorsunuz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Biz dönüş yoluna geçtik. Balıklıgöl'e çıkacaktık. Çok yorulduk, hiç çıkmadık. Dönüş yolunda böyle bir şey var. Uzungöl'den yukarı çıkarken. Ne var orada? Buraya da şey yapmışlar. Resim çekilmek ve araba park etmek için böyle ufaktan bir yürüyüş yolu yapmışlar. Şu şekil. Buradan da o karşıdaki şelaleyi görüp resim falan çekilebiliyorsunuz ki şu anda biz onu yapmaya çalışacağız. Şu şekil.
Merhaba arkadaşlar. Öncekileri hiçbir şey hatırlamıyorum şu anda. <laughs> Sadece size Boztepe manzarası göstereceğim. Biz geldik böyle çay içmeye. Burası da Boztepe manzarası.
Ay gelirse bayılırız vallahi. Gelir mi kedi buraya abla?
Oradan aşağı in.
Ha, indi mi?
İn.
Ben sana dedim ama.
Şuraya şuraya. Şuraya ya.
Evet tamam.
Yılmaz o çantayı aşağı düşebilir misin onları?
Düşmez.
O düşmez. Düşse telefonum da içinde.
Oradan aşağı yuvarlanır.
Alınır mı?
Yuvarlanır, oradan alınır gene yani. Gitmez aşağı.
Alınır alınır, şuradan inerim.
Evet, Barış size buranın e, gündüz manzarasını gösterdi. Ben de şimdi akşam manzarasını göstermek istiyorum. Şöyle hemen kameramı çevireyim.
Almış da tamam yazık.
Vallahi bu hayatı Araplar iyi.
Sen de bir Arap kızı bul.
Ha, ne alaka?
Aa, ne demek ya, madem öyle.
Arkada dönen muhabbetine <laughs> şahit olsanız var ya, <laughs> makara yani.
Sesini söyle.
<laughs> Şöyle. Annem, kayınvalidem, Barış, Muhammed ve Yılmaz o kadar karanlıkta kalmış ki gözükmüyor zaten.
Kendi de siyah giymiş zaten.
Siyah giyinmiş. Yok gibi bir şey orada. <laughs> Bak ışık yaktı kendine.
Özel çekip bay bay.
Yılmazcığım merhaba. <laughs> Biz buraya e, gündüz saatine geldik ama tabii ki sohbet, muhabbet o kadar çok sardı ki açık havada. E, semaver de söyledik. Çekirdeğimizi de aldık. Bir türlü kalkamadık yani. E, ama bir an önce <laughs> kalkıp eve gitmemiz lazım.
Ya yok babam.
Çünkü yarın sabah yola çıkacağız Allah'ın izniyle.
Gider tutuş yok babaannem.
E, o yüzden çantalarımızı
Orada
Çantada var mı bakayım oğlum?
şimdiden hazırlamamız lazım.
Bakayım çantada.
Tabii çantada kaldı de.
Hoşuna gitti gördün mü?
Yarın sabah çok erken saatte çıkacağız yola. Sabah hiçbir şey yapamayız. E şimdi eve gidince de telefonun şarjı az, çocuk olduğu için hani oyun falan oynadı. Şarj dayanmıyor maalesef ki.
Geçte bitti de Barış geçte yok.
Ay kelebek geldi.
Evde vardı ama.
Barış'ım ne arıyorsun?
Çitos.
Çitos yok.
Yok mu? Bitti.
Başka yok. Hı hı.
Bit.
O yüzden ben videomun kapanışını burada yapmak istiyorum. Kanalımızı beğenip e, abone olursanız çok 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 seviniriz.
Yani Barış çekecek herhalde.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.
Çektim.
Lamba yaktım yandıktan sonra çekti mi?
Çekti ışığı akşam olunca çekerim.
Çıktı.